Allah onun belasını versin. Ben varken başka kızlarla sürtüyor, tamam mı? Ben varım yani, kalp ota da konuyormuş boka da. O gitti otu seçti. Ay boku seçti, burada ot benim. Hiçbir şey demiyorum, yazıklar olsun ona. Allah belasını versin. İnanmıyorum ya gerçekten. Allah bütün erkeklerin de belasını versin. Bunu söylüyorum.
Ben
Oo, bizim ne suçumuz var amına koyayım?
Abi niye biz bela okuyoruz ya? Abi bunları biz söylesek var ya ağzımıza sıçarlar amına koyayım ya. Asarlar bizi ya.
Ya bir şey diyeceğim abi. Bu bela sekiyor olsa illa birimizden seker şimdi bu ablaya bak. Bütün erkekler diyor üç buçuk milyarın birinden mi sekmiyor ya?
Abi nerede erkek hakları ya?
Sekmiştir Johnny.
Bela okumayın bu arada harbiden bela okumayın abi. Allah'a havale edin gerekirse.
Ben evde televizyon izliyorum.
Valla benim bir sürü eski sevgilim olduğu için hangi birine ne söyleyebilirim?
Oh yeah.
Ben eski sevgilimi seni çok sevmiştim değil mi, yeterli.
Helal lan kız.
Allah belasını versin amına koyayım. Nefret ediyorum ondan.
Yandaki fiştiklemiş bak o arayı.